Evet sevgili Gazete Akdeniz nokta com izleyenleri, bir hafta aradan sonra tekrar sevgili Hilmi ile bir araya geldik. Ee, ülke gündemini, daha doğrusu kent gündemini elimizden geldiğince konuşmaya çalışacağız. Aslında e, geçtiğimiz bir haftaya baktığımızda ben açıkçası Antalya kent gündemiyle ilgili e, hayati önemde bir gelişme göremiyorum. Yani şöyle baktığımız zaman. Ama şunu söyleyebilirim. Genelde ülkeyi ve kenti ilgilendiren konu e, hızla yükselen altın fiyatlarının düşmesi, motorine üç lira üzerinde zam gelmesi gibi ekonomik e, konular devam ediyor. Yani bu gidişle de zannediyorum ekonomik sıkıntılar hem kentte hem ülkede e, devam edecek gibi de gözüküyor, değil mi Hilmi? Maalesef.
Valla görüntü, televizyonlar tabii farklı söylüyor ama görüntü hiçbir şeyi, hiçbir şeyin iyi gittiğine dair iyi bir emare yok. Ama işte
Ha, bize bir şey pembe tablo çiziyorlar da şöyle güzel olacak, her şey çok güzel olacak diye, ama olmuyor. Şimdi Antalya özeline gelecek olursak, e, gerçi bugün ayın yirmi yedisi değil mi?
yirmi yedi evet.
yirmi yedisi. E, şeye bakmamız lazım. Yani önümüz Muhittin Böcek çıkacak mı çıkmayacak mı? E, böyle bir iddia duymuştuk. E, tahmin ediyorum e, on gün içinde bu belli olur. Bu iddiayı dile getirmiştim ben. Yani çok e, olası görmemekle birlikte Muhittin Böcek'in e, ev hapsiyle salı verileceği konusunda çok ciddi bir iddiayı siz sevgili izleyenlerimize aktarmıştık. Herhalde bir hafta on gün içinde, belki de önümüzdeki programda daha da bir netleşmiş olur. Onun dışında tabii e, bilmiyorum, Antalya ile ilgili ben şu anda merkezle ilgili söyleyecek çok bir şey bulamıyorum. Belki bir İsa Yıldırım konusu olabilir.
Evet.
İsa Yıldırım'ın Adalet ve Kalkınma Partisi'ne e, geçmeyi düşündüğünü söylemesi ki bizim için sürpriz değildi bu. C H P'deyken de e, İsa Yıldırım'ın böyle bir şey yapacağını, e, parti değiştirmeyi çok sevdiğini e, söylemiştik. Ama orada üzücü olan şu: İsa Yıldırım istifa etti C H P'den, edebilir. Burada suç İsa Yıldırım'ın değil. İsa Yıldırım'ı aday gösterenlerin bence bir eksiği. Çünkü niye, adamın geçmişine bakıyorsun, bir sürü parti değiştirmiş. Ee, yani <laughs> dün o partiyi değiştiren bugün senin partini niye değiştirmesin? Ama burada üzücü olan şu: İsa Yıldırım'ın Muhittin Böcek hakkında söylediği sözler. Yani Bilmiyorum. Ben e, çok yakışıksız, çok gereksiz, çok yersiz buluyorum. Çünkü Muhittin Böcek hapse girmiş. Belediye Başkanlığı İçişleri Bakanlığı kararıyla elinden alınmış. Yani hala daha e, Muhittin Böcek'le ilgili sözler söylemesi hiç şık olmadı. Ha, tabii şu olabilir. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne şirin gözükmek, e, tekrar Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçebilir miyim gibi bir gayretle yaranmak için söylemiş olabilir ama ben e, gerçekten çok yanlış ve çiğ buldum. Sen ne diyorsun?
Vallahi İsa Yıldırım'ın e, tabii kontrolsüz bir adam olduğunu daha önce söylemiştim. E, daha önceki programlarda. E, İsa Başkan'ın şimdi e, A K P'ye geçmeyi düşünüyorum demesi tabii bir sıkıntı olduğu belli ama alırlar mı? Bence AK Parti yine alabilir. Sonuçta belediye başkanı bir belediyeyi daha şeye, A K P'ye geçirmiş olur.
Evet.
Ama benim merak ettiğim İsa Başkan e, geçmişte Antalya halinde çiftçiyi e, destekleyen bir e, yani çiftçiyle ilgili bir e, hatta Türkiye gündemine oturdu. Cenaze namazı kıldırmıştı.
Evet.
Çiftçi artık rahmeti rahmana kavuştu diye ve cübbe sarık takıp e, cenaze namazı kıldırmıştı. Şimdi o, o görüntüleri e, düşünüyorum, gözümün önüne getiriyorum şöyle. E, ya İsa Başkan, ya belki gerçekten C H P'de sıkıntıları olabilir. Hani e, o C H P'de kalmasını gerektirmeyen belki kendisine göre bir durumu olabilir ama zamansızdı. Yani çıkabil, bekleyebilirdi. Bir altı ay daha bekleyebilir, üç ay daha bekleyebilir. Muhittin Böcek çıktıktan sonra kardeşim ben bu partiyle uyuşmadım, AK Parti'ye geçiyorum ya da M H P'ye geçiyorum diyebilirdi ama hem açıklamaları hem Muhittin Böcek hakkındaki açıklamaları dediğiniz gibi gerçekten yakışıksız oldu bence.
Şık olmadı, şık olmadı.
Şık olmadı. İsa Yıldırım gibi birisine, yörük çocuğuna yakışmadı. Ee, şimdi Muhittin Böcek dışarıda olsa da söyleseydi tamam ama eyvallah ama şimdi şık olmadı bence.
Eyvallah.
İsa Başkan'a da yakışmadı. Ben severim İsa Başkan ama yakışmadı. Keşke biraz daha sessiz kalsaydı. Sağlık olsun, ne diyelim.
Yani çiğ, şu toplum arasında çiğ bir davranış olarak görüldü yaptığı.
İsa Başkan böyle. Ya birçok birçok kişi belki o başkanım güzel açıklama yaptın falan filan diyebilir ama bence aklı selim bir şekilde düşündüğü zaman İsa Başkan'ın o açıklaması e, yersiz oldu biraz.
Senin dediğin laf var ya, düşene vurulmaz.
Evet. Evet, aynen. Düş, düşenin dostu olmuyor, bir de düşene vurulmaz. Ka- ayağa kalktıktan sonra istediğini yapıyor.
Aynen. Onun dışında e, Necati Başkan'la ilgili e, Necati bir şeyler okudum geçen sosyal, bugün mü okudum, dün mü okudum sosyal medyada.
Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Sayın Ali Çetin Kemer'e gitmiş. Kemer'de bir röportaj da vermiş. Orada partimize geçmek isteyen bazı belediye başkanları var demiş. Ee, iddia ki okuduğum sosyal medya paylaşımında bunlardan birinin de e, Necati Başkan olduğu konuşuluyor. Bilmiyorum bununla ilgili bir duyumum var mı? Tabii Necati Başkan'ın da bir açıklama yapması bence vacip oldu. Sebebi şu, bir süredir Necati Başkan'ın e, Adalet ve K K P'ye geçeceği konusunda iddialar konuşuluyor. E, bilmiyorum sen ne diyeceksin? Sen Kemer'den iyi haber alırsın.
Şimdi Demre Belediyesi'nin e, A K P'ye geçeceği, Korkuteli Belediyesi'nin geçeceği, işte Aksu'da İsa Yıldırım, bunlar hep söyleniyordu.
Evet.
Alanya'da söyleniyordu ama Alanya geçmeyecek.
Evet.
Kemer Belediye Başkanı Necat Topaloğlu'nun da A K P'ye geçeceği dirsek temasında olduğu sıkça söyleniyordu.
Evet.
İşte akşam operasyon yapıldı, sabah alındı falan filan.
Evet.
Bence Necati Hoca ya ne operasyon yapılacak? Bence benim görüşüm ne de Necati Hoca yetmiş iki yaşında olması lazım.
Evet.
yetmiş, yetmiş yaşını devirmiş bir insanın e, yıllarca C H P'den belediye başkanlığı yaptıktan sonra bak AK Parti'den aday aday oldu. Daha önce e, aday göstermediler.
Evet.
Ama şu anda ben Necati Topaloğlu'nun e, C H P'yi bırakıp da AK Parti'ye geçeceğini düşünmüyorum.
Valla açıkçası açıkçası ben e, şöyle söyleyeyim.
İhtimal de vermiyorum hiçbir şekilde.
Ben de senin gibi düşünmek istiyorum. Ama tabii biz Kemer'in içinde pek çok e, kişi e, Necati Hoca Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçecek diye konuşuyorsa da bunun altının ben senin gibi boş olmadığını düşünüyorum. Yani sen geçmez, ben de senin gibi temenni ediyorum. E, bu zor süreçte, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçirdiği bu zor süreçte <clears throat> Necati Hoca elbette ki başka bir partiye geçmesin diye düşünüyorum ama e, senin kadar da yok yetmiş iki yaşında geçmez gibi düşünmüyorum. Kusura bakma. Seninle bu noktada ayrışıyoruz.
Şimdi
E, çünkü Necati Hoca'nın şartlarını, Necati Hoca'nın içinde bulunduğu durumları veya kendine göre zorunlulukları var mı bunu bilmiyoruz.
Şimdi geçtiğimiz hafta biliyorsun ben e, Kemer'le ilgili bir, e, bir iki söz etmiştim. Siz de düzeltmiştiniz.
Evet.
Siyasileri falan kastettiğimi söylemiştiniz. Evet.
Evet.
Hani Kemer'de yola çıkacak kimse yok. E, anasını boyar babasına tekrar satar diye ama biz onda siyasetçileri kastetmiştik.
Evet.
E, tabii yayınladıktan sonra videoyu bir arkadaşım aradı. Dedi ki ya vallahi dedi e, yakıştıramadım sana dedi. Hayır oğlum ben bak Hakan abi de düzeltti.
Evet.
Siyasileri kastettik biz vatandaşı değil falan diye top çevirmeye çalıştık ama pek yemedi. E, Bayram Aka diye bir arkadaşımız var.
Evet.
E, buradan da ismini vereyim. E, selam gönderiyorum. E, şöyle bir şey, Necati Hoca E, dediğim gibi yirmi seneye yaklaşan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanlığı süreci var. Bu saatten sonra e, geçmez. Ama önümüzdeki dönem aday olur mu, olmaz mı? Önümüzdeki dönem aday olursa kazanır mı? Ben önümüzdeki dönem seçimi kazanamayacağını düşünüyorum.
Yani şunu mu anlay- şunu mu anlayalım senden? E, Kemer'deki siyasetçiler için olumsuz, çok olumsuz düşüncem var ama Necati Hoca bundan muaf mı?
Muaf demiyorum bak.
Evet.
E, Necati Hoca e, partiyi değiştirmez. C H P'den başka AK Parti'ye D S P'den seçildi, C H P'ye geçti.
Niye önce D S P'de değil miydi? Ee, geçmiş.
E, ama göstermediler. C H P'nin adayı vardı e, ve C H P'nin adayını yenerek geldi oraya. Ve e, Necati Hoca şu saatten sonra parti değiştirmez. E, ama önümüzdeki dönem Necati Hoca seçimi kazanır mı dersen seçimi kazanamaz.
Zor mu?
Önümüzdeki dönem için benim görüşüm, piyasayı okumam, çünkü çok tepki var.
Ya tabii bilemiyorum. Yani bence de benim fikrimde
Vatandaş artık biraz da insanların yüzü, siyasetçilerin yüzü eskidiği zaman e, onu toparlamak zor oluyor. Kemer'de bir bıkkınlık var. Necati Hoca'nın tekrar seçim kazanması zor. Onu söyleyebilirim.
yani şu var. Ben sadece Necati Bey özelinde söylemeyeyim, genel söyleyeyim. Ee, şeyi biliyorsun yani parti değiştirmenin vatandaşa, oy veren vatandaşa bir ihanet, bir ahlaksızlık olduğunu her zaman söylüyorum. Yani siz A partisinden seçilip B partisine geçiyorsanız siz A partisindeyken oy veren insanlara ihanet etmiş oluyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum. Bu e, sadece C H P için falan değil, AK Parti'de içinde geçerli, M H P içinde, büyük, hepsi için geçerli. Tüm siyasiler için geçerli.
Ya bak, ittifaktan seçilen, mesela şimdi Cumhur İttifakı, işte e, Millet İttifakı, ittifaktan seçilmiş birisi kendi ittifakından birisine geçmiş olsa ona eyvallah. Zaten ittifakın oyları var.
Yani AK Parti'den seçilmiş biri M H P'ye geçse sorun yok.
M H P'ye geçebilir. Tamam, M H P'den seçilmiş birisi AK Parti'ye geçebilir.
AK Parti.
Ona bir şey demiyorum. Ya da Büyük Birlik'ten ya da Yeniden Refah Partisi'nden birisi AK Parti'ye geçmiş olsa e, onları da Yeniden Refah falan çok etik bulmuyorum ama yine de tamam, aynı yerde seçildikleri için. Ama C H P'den seçilip de tutup ondan sonra AK Parti'ye methiyeler düzerek, bir de C H P'yi kötüleyerek, mesela bunu ben hiç ihtimal vermediğim, e, neydi bu Ege'deki e, Kapıkule Aydın, Aydın Belediye Başkanı, hiç mesela çok değer verdiğim, evet, Öz, Özlem Çerçioğlu.
E, Aydın, Aydın, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı. Özlem Hanım, Özlem Çerçioğlu.
Ben şöyle söylüyorum, daha önce de programda da söyledim, seçmeni satan namusunu satar. Yani, yani bence doğru bulmuyorum.
Doğru değil, evet.
Seçmeni satan namusunu satar, seçmeni satan vatanını da satar, seçmeni satan ülkesini de satar, ailesini de satar, hepsini satar. Yani bunun başka bir şey yok. Yani örneği var çünkü.
Evet. Peki Alanya'da durum ne? Alanya'dan geldin.
E, Alanya'da e, tabii Özçelik seçimi otuz bin farkla kazandı ama e, Özçelik'te de şeyler var, tepkiler var ama e, şu anda stabil, e, normal gidiyor.
İyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor? Girse bugün seçim olsa kazanır mı Özçelik?
Ya şimdi bugün seçim olsa tabii en büyük adaylardan bir tanesi olur ama tabii kimin çıkacağı belli.
Ama karşısına tabii kimin çıkacağı önemli.
Kesin kazanır diyemem ama en büyük favorilerden bir tanesi olur. Kendi çapında yapıyor. E, paraya ihtiyacı yok, pula ihtiyacı yok, makama mevkiye ihtiyacı yok. Kendini kanıtlamış, rüştünü ispat etmiş bir adam. Aslında belediye başkanları biraz öyle olsa keşke. Hani parası olmayıp da baş, milletin parasıyla seçilip sonra Karun'a dönen insanlar gibi olmasa. Özçelik şu anda belediyeye çalışıyor. Cebine çalışmıyor.
Peki şeyi sorayım bu arada sevgili izleyenler. Tabii Hilmi Alanya'da yaşadığı için. Bu AK Parti içi çekişmeden bahsediliyor. Yani Menderes Türel, Mevlüt Çavuşoğlu savaşından bahsediliyor.
Evet.
Her ne kadar her ikisi de böyle bir şey olmadığını söylüyor olsalar da, hatta beraber Ankara dönüşü aynı arabada fotoğraf vermiş olsalar da geçtiğimiz dönemde, vatandaşta sokaktaki karşılığı bu değil.
Evet.
Sokakta deniyor ki e, Menderes Türel'le Çavuşoğlu arasında gizli bir rekabet ve bir mücadele var. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı Erdoğan daha doğrusu, Antalya'yı toplama görevini, toparlama görevini e, Menderes Türel'e verdikten sonra Menderes Türel'in burada tek güç olmak adına e, mevcut en güçlü isim olan Çavuşoğlu'nu e, diskalifiye etmeye çalıştığı konuşuluyor diye Antalya'da konuşuluyor bunlar. Çok mantıksız konuşmalar da değil. Ben de katılabilirim buna ki katılıyorum da yer yer. Alanya'da bunun yansıması nasıl diyelim?
Şöyle bir şey abi, Alanya'da gerek Antalya'da olsun gerek yani e, şeyde bölgemizde e, bence deve ile cücenin e, güreş tutması gibi. Yani Menderes Türel Çavuşoğlu'na boşuna kafa tutuyor bence.
Evet.
E, şimdi Çavuşoğlu yirmi beş senedir milletvekili ve e, Türkiye'nin Türkiye'nin en fazla bakanlık yapmış e, isimlerinden bir tanesi.
on iki on üç yılda Dışişleri Bakanlığı yaptı. Evet. İsimlerinden birisi.
Ve e, şey gibi Menderes Türel gibi e, hani e, bir dönem seçilip bir dönem kaybedip öyle bir durumu da yok. Her dönem her dönem siyasetin içinde. Kaldı ki Menderes Türel'in seçim kazanmasında Çavuşoğlu'nun çok büyük rolü olmuştur.
Evet.
Ama şimdi e, Menderes Türel kendisinin elinden tutup elini kaldıran insanları tutup da alaşağı etme, paçasından çekme gibi bir şeylere kalkışması bence siyasi bir hadsizlik olur.
Peki şey olabilir mi? E, ben tabii burada fikir jimnastiği de yapıyorum sevgili izleyenler. Son seçimde ee, bu Hakan Tütüncü'nün büyükşehir adayı olmasında Mevlüt Çavuşoğlu'nun büyük gayreti ve desteği olduğu, e, aslında Menderes Türel'in Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak istediği tekrar dillendiriliyordu. E, o dönem hatırlıyorsan. Hatta Menderes Türel de ufak ufak paylaşımlara başlamıştı. Hani adaylık sürecinin, adayın belli olma sürecinden önce. Fakat daha sonra Hakan Tütüncü açıklandı. Bu noktada e, tabii ki herkesin bildiği, en azından siyasete yakın olanların bildiği, Hakan Tütüncü ile Mevlüt Çavuşoğlu arasında yakın bir bağ olduğu konusu var. Acaba burada son e, Büyükşehir Belediye seçiminde Çavuşoğlu'nun Hakan Tütüncü'ye destek vermesinin bir e, sebebi olarak ortaya çıkan bir durum olabilir mi?
Benim şöyle bir duyumum oldu. Mesela e, Antalya'dan anketler e, şeye Cumhurbaşkanı'na gittiği zaman e, tür şeyin Hakan Tütüncü'nün kesin seçimi alacağı yönünde Cumhurbaşkanı'na anketler sunuluyor ve tabii seçim sonucunda da böyle çıkmayınca Cumhurbaşkanı'nın kendisini yanıltıldığı yönünde e, bazı serzenişleri olduğu duyumu oldu.
Ama şu var, özür dilerim, seçim çok farklı olduysa kusura bakmasın da Sayın Erdoğan'ın ekonomi politikaları nedeniyle o şoklar yaşandı o dönem.
E, ve ama evet.
E yani ekonomi nedeniyle Hakan Tütüncü bu kadar açık farkla kaybettiyse ekonomi yüzünden kaybetti.
Tabii tabii o da var.
Hakan Tütüncü'nün tek başına bir suçu da yok bunda.
Ama şimdi e, Mevlüt Çavuşoğlu e, meydanlarda falan hiçbir şekilde böyle fanatik bir şekilde e, birilerinin elini kaldırmadı. Ama des- destekledi mi?
Tamam da tamam da bence adaylığa giden yolda Hakan Tütüncü'ye en büyük desteği Mevlüt Çavuşoğlu verdi diye düşünüyorum.
Desteklemiş olabilir.
Yanlış da olabilir ama benim kanaatim bu.
Şimdi geç, geçmişte de <clears throat> Menderes Türel'e en büyük desteği veren, hatta adliyedeki fotoğrafı basına yansımıştı. Nasıl seçimi aldıkları?
İlk, ilk seçimde.
Tabii tabii.
Hoca hoca ile olan seçim.
Tabii hocayla olan seçimde e, nasıl seçim alındığı biliniyor. Demek ki kadir kıymet bilmiyor ki <laughs> şeyde Mevlüt Çavuşoğlu da ister istemez Antalya'da yeni bir yüz, yeni bir yüz demeyeyim aslında Tütüncü de on beş sene belediye başkanlığı yaptı ama farklı bir isimle belki yürümek istedi. Hakan Tütüncü değil de Mustafa Köse olsa, bir başka birisi olsa daha böyle, ama AK Parti'de zaten aday çıkabilecek ve kazanabilecek C V'si yani şeyi çok azdı.
İnsan sayısı az.
Türel çıksa Türel daha fark yerdi bence. Aş- aşırı fark yerdi.
Yani şu var sonuç itibariyle e, bunu tabii kabul eden olacaktır AK Parti içinde, etmeyen olacaktır ama bu AK Parti'deki üstü kapalı mücadele ve savaş fotoğrafı vatandaş tarafından değerlendiriliyor. Onu söyleyeyim. Her ne kadar inkar ederler, yok işte biz çok iyiyiz, fotoğraf veriyorlar falan ya.
Kesinlikle gözden kaçmıyor.
Vatandaş böyle düşünmüyor. Hemen gelelim gazetenin manşetine, ağır ağır da toplayalım. Çünkü sevgili izleyenler, hasta, eşim de aramış. Annem yoğun bakımdaydı. Salı günü akşam yoğun bakıma yatırdık. Alzheimer demans hastası. Ee, şimdi biraz iyi gibi, altı gündür, beş altı gündür hastanede. Yarın inşallah çıkar. Yani acil bir şey de olabilir diye bilmiyorum. Arayacağım. Hemen istersen e, Gazete Akdeniz'de çıktı bugün. Onunla ilgili manşetim var. Türel'in Antalya'ya büyük kazığı şeklinde nedir bu?
Şimdi abi Menderes Türel biliyorsun iki bin on dokuz seçimlerinden, otuz bir Mart seçimlerinden iki, iki, iki gün önce yirmi, yirmi dokuz Mart'ta ihale yapıyor Konyaaltı sahiline.
Şöyle de göstereyim. Sen anlat. Evet. Evet.
Ve iki gün sonra seçim var. Yeni bir belediye ya da yeni bir yönetim gelecek.
Evet.
Ama ne hikmetse Alkoçlara veriyor şeyi. Bir de sekiz artı on artı on.
Yıllığına veriyor.
Evet.
Yıllık aldıkları kira ciroları bir nokta bir mi-, bir, bir nokta bir milyon, bir milyar lira, bir nokta bir.
Evet.
Belediyeye verdikleri sekiz buçuk milyon kira var.
Bedava.
Bedava.
Bedavadan da ucuz.
Tabii hani keşke <laughs> yani abi Antalya şu, şu, şimdi biz neredeyiz?
Bize verse bize alsak kredi çekip.
Dokuma Park'tayız. Şuraya bir tane büfe koyalım. İşte biz burada su satalım desek bize bilmem yıllık aylık kaç lira şey çıkarlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Dokuma Park'ta güzel bir restoran açmasına izin verilse, bak sade bir restoran.
Evet.
Deseler ki şuraya restoran yapın. Nedir bu? Antalya'nın simgesi Yedi Mehmet gibi kalitede.
Evet.
Ee, pek çok e, kişi talip olur buna. Yıllık sadece bir restoran için belki on beş yirmi milyon lira vermeye razı olurlar.
Tabii tabii ama koskoca Konyaaltı sahilinde sekiz buçuk, tabii sekiz buçuk milyon lira e, kira bedeli veriliyor.
Koskoca on iki kilometre.
İşte biz de bunu gazetemizde şöyle gösterelim. Türel'e sorduk. E, Türel'in Antalya'ya büyük kazığı diye ve e, Cumhurbaşkanı Amerika'ya gittiği zaman e, şeyde uçakta Alkoçların e, karısı da yer alıyor şeyde. O fotoğrafı koyduk ve Türel'e burada e, sorduk ve ihalenin e, gidişatını sorduk. Bakalım herhangi bir cevap gelecek mi gelmeyecek mi? Biz de e, hani Menderes Türel döneminin e, incelenmesini istiyoruz. Madem herkes inceleniyor, Menderes Türel mi? bir nokta bir milyar lira çok büyük bir para. E şimdi e,
Bir de bütün hizmeti belediye yapıyor. Tuvalet hizmeti, temizlik hizmeti hepsi belediyeye ait.
şimdi tüm bakımlar her şey belediyeye aitken e, Konyaaltı sahilde birilerine verilip televizyon kurdurulup ondan sonra ona buna sallama yapılıyorsa biz de bunu soralım dedik. Bakalım e, iki taraftan da hem televizyon sahibinden hem de Menderes Türel tarafından herhangi bir cevap gelecek mi gelmeyecek mi merak ediyoruz.
Evet. Bir cevap gelecek. Gelirse de aktarırız zaten.
Evet, aynen.
Evet, böylece bu haftanın da sonuna gelmiş olduk. Bu vesileyle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu ülke için canını kanını vermiş herkesi de rahmetle, minnetle anıyoruz.